Devam ediyoruz şimdi. Dolandırıcılar şimdi de yaklaşan seçimi fırsat bildi. Öyle ki Yüksek Seçim Kurulu'ndan geliyormuş gibi mesaj gönderip vatandaşı tuzağa düşürüyorlar. Ayrıntılar haberimizde.
Oy sandığınız değişti mesajı atıp seçmen dolandırmaya çalışıyorlar.
Ondan haberim yoktu. Bu seçim öncesi o zaman başladı o da.
Bizden belli linklere tıklayıp ondan sonra kayıt yapmamızı istiyorlar.
Dolandırıcılar bu kez yaklaşan seçimleri fırsat bildi. Yüksek Seçim Kurulu'nun internet sitesini kopyaladılar. Ardından oy kullanacağınız sandık değişti mesajıyla sorgulama linki gönderdiler. Adres ve telefon gibi iletişim bilgilerini istediler.
Eğer sizin de mesaj kutunuza oy sandığınız değişmiştir, yeni sandık numaranızı öğrenmek için aşağıdaki linke tıklayın şeklinde bir mesaj geliyorsa dikkat! Dolandırıcıların sıradaki hedefi siz olabilirsiniz.
Kişisel bilgileri çalan dolandırıcıların yöntemi bununla sınırlı değil. 444 ve 850'li numaralar üzerinden de bilgileri ele geçirmeye çalışıyorlar.
Siz kişisel verilerinizi bir şekilde kaptırdıktan sonra bu kötü niyetli kişilere kendileri size şantaj yoluyla bile aslında para taleplerinde bulunabiliyorlar. Ya da sizi oltalama dediğimiz bu tarz SMS'lerle bu verileri bu şekilde suistimale sebebiyet kullanabiliyorlar.
Bu pis dolandırıcıların yeni numarası. Onu yapan her kimse Allah belasını versin diyorum. Başka bir şey demiyorum.
Yani yaparlar, her şey yaparlar. Burası Türkiye.
Sürekli geliyor. Uyardılar. Hani girince banka hesaplarınızı ele geçiriyorlar diye uyardılar.
Geldiği zaman direktmen zaten kapatıyorum.
Seçmen listeleri kesinleşti. Artık değiştirilmesi mümkün değil. Uzmanlar tuzağa düşmeyin uyarısında bulunuyor.
Direkt siliyorum zaten öyle şeyleri. Anlaşılıyor numaradan zaten.
Numaramı nereden bulduklarını da bilmiyorum açıkçası ve bu tarz şeyler gerçekten rahatsız edici, tat kaçırıcı olabiliyor bazen.
Farkındalığınızın yüksek olması gerekiyor. Doğrulamanızı sizin başka kurumlardan gerçekleştirmeniz gerekiyor. Siz bir SMS gördüğünüz zaman o kurumu arayarak bunu doğrulayabilirsiniz. Gönderilen linkleri çok dikkatli bir şekilde bakarak, kontrol ederek tıklamanız gerekiyor.
Hayır efendim, öyle bir şey yok. Kandırıyorlar. O tuzağa düşmemek lazım.
Onu genelde E-Devlet'ten takip ettiğim için pek inandırıcı gelmiyor bana.
Yüksek Seçim Kurulu da vatandaşları uyardı. Çağrılara itibar edilmemesi istendi.
En çok ondan geliyormuş söylüyorlar. Hı hı.
Tabii dolandırıcılık olayları çok olduğu için onun için de çok fazla tıklamam onlara.
Yani bu kadar da olacağını tahmin etmiyordum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.